Evet, merhabalar. Bugün bir erkek hastamızı ameliyata alacağız. Kendisi uzun süreden beri bacaklarında ağırlık hissi, yorgunluk ve şişlik hissediyor. Ve yapmış olduğumuz ultrasonda ve muayene sonucunda varis operasyonu olmasına karar verdik. Şimdi özellikle sol bacağında şikayeti var. Hem dizin yukarısında hem de bacağın arka tarafında. Biz buna şimdi radyofrekans ablasyon yöntemi, hiç kesi yapmadan, bir de mini flebektomi dediğimiz özellikle dışarı çok fırlamış olan variköz damarlarının küçük kesilerle onları alacağız. Şimdi ameliyattan önce tabii ki bu kateterin yerleştirilmesi için ultrasonumuz bize çok yardımcı oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi orada yuvarlak bir daire görüyorsunuz. Bu damarımızın enine kesiti. Gördüğünüz gibi çapı bayağı büyük. İşte bu damara müdahale edeceğiz. Şimdi bu ultrasonun şeyini çevirdiğim zaman da bakın ne kadar bir yol gibi damarı görüntülemeyi görüyorsunuz. Bu damarın içerisine şimdi birazdan bir kateterimizle gireceğiz. O aşamayı da size göstereceğim. Şimdi iğneyi ultrasonla bu şekilde yerleştiriyoruz. Ultrasonla takip ediyoruz. Evet, bakın iğne görünüyor. Gördünüz mü? Şu anda damarın içerisine girdi. Şimdi kılavuz telimizi yerleştiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi kateterimizi yerleştirdik. Hiç dikiş izimiz yok. Buraya kadar kateterimizi uzattık. Ekranda görüyorsunuz, bakın parlayan bir uzantı var. Hat şeklinde. Böylece kasıktan itibaren bu bölgeye kadar içten yakma uygulayacağız. Kasık bölgesine ve kateteri girdiğimiz yerde hiçbir şekilde dikiş izi görmeyeceksiniz. Kateterimizi yerleştirdikten sonra ekranda da gördüğünüz gibi işleme başladık. Ve böylece damarı içeriden yakıyoruz. Ve bu şekilde damarı iptal ediyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi özellikle dışarı doğru çok genişlemiş köpükle, radyofrekans ya da lazer işlemiyle işlem yapamayacağımız çok belirgin olan pake dediğimiz bu varislemiş damarlar var. Bunları ben daha önce ameliyattan önce işaretledim. Bunlara çok küçük böyle 2 milimlik, 3 milimlik kesiler atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Kesileri attıktan sonra buradaki damarları çıkartıyoruz. Ve bu damarlar çıktıktan sonra da hiç bunlara dikiş atmadan yalnızca yapıştırmayla buradaki damarları yok ediyoruz.
Ameliyatımız yaklaşık 1-1,5 saat sürdü. Her iki damara da ablasyon tedavisini uyguladık. Mini flebektomimizi yaptık. Şimdi birazdan servise alıyoruz ve her şey yolunda olduktan sonra 2-3 saat sonra da eve gönderiyoruz.